Baba,
Efendim oğlum.
motoru öyle kitlemeden neden bıraktın içeriye?
Bir şey olmaz ki oğlum.
Nasıl bir şey olmaz?
Ben şu an motoru görüyorum dışarıda. Yani oturduğum yerden.
Nasıl yani?
Senin kullanmadığın eski Android telefonların vardı ya. Onlardan bir tanesini güvenlik kamerası yaptım.
Evet.
Ve şu anda canlı bir şekilde dışarıyı görebiliyorum. Görmek ister misin?
Olur da sen bunu nasıl yaptın?
Alfred diye bir e, program var. Hani kardeşin olacak ya. Biz e, telsiz kamera sistemi bakıyordum ben böyle.
Evet.
Beşiği seyretmek için. Yani sonuçta beşik burada duracak hali yok. Onu seyretmek için e, böyle bir şey bakıyordum. Ve bu programı keşfettim. Sonrasında indirdim. Uygulamayı şu anda deniyorum. Gayet güzel. Sesli bir şekilde. E, orada bir ses olduğu zaman ben buradan duyabiliyorum şu anda. E, bunu kardeşinin e, beşiğine aslında düşündüm. Tripoda bağlayacağım. Uyuduğu zaman telefonu açacağım. Ya ben burada film izlerken, gazete okurken veya kitap okurken, e, bilgisayarın başında çalışırken kardeşini, e, içeriki oda, odada duran kardeşini ne yapacağım? Buradan izleyeceğim. Arkadaşlar e, sizler de isterseniz kameraya şöyle iyi çıkıyor mu? Motor falan çıkıyor. Evet. Sizler de isterseniz evde atıf olan cep telefonlarınızı, tabletlerinizi ister Apple ister Android e, programı indirebilirsiniz. Programı indirdikten sonra örnek veriyorum. Bunu izleyici yapmak istiyorsunuz. Bunu da kamera yapmak istiyorsunuz. Sen oğlum kamerayı sağ solu göstermeden bu sefer getir. Ee, isterseniz diyelim bunu izleyici yapmış, yap, yani web kamerası yapmak istiyorsunuz. Bunu nereye koyarsanız arkadaşlar e, bu güvenlik kamerası oluyor. Biz şimdi denemek amaçlı mutfağın önünde bir e, videoda da gözüküyor, bilmiyorum görüyor musunuz? Bir saksinin üzerine koyduk telefonu. Şimdi canlı canlı arkadaşlar bakın telefonu Ömer getiriyor. Dışarıda güvenlik kamerası yapmak isterseniz daha böyle e, korunaklı, daha güzel bir yere, mesela camın arkasına mesela koyabilirsiniz. <clears throat> Evet. Şu anda nereyi gösteriyor? Evet. Böylelikle e, atıf bir malzemeden güvenlik kamerası yaptık. Hem de hiç ücretsiz. E, bu e, uygulamanın ücretli olan kısmı da var. E, isterseniz e, biraz kullandıkça sonra onu da satın alabilirsiniz. Aylık on iki T L'ymiş e, fiyatı. Evet, bu kısmı bizi ilgilendirmiyor. Bize bu kadarı yeterli. Böylelikle bir faydalı videonun sonuna geldik. Arkadaşlar videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.